Bakınız, açlık evrenseldir. Kapitalizmin merkezi tanımlarından biridir bu. Kapitalizmin üzerine oturduğu ana kavramlardan biri açlık evrenseldir. Açlık evrensel olunca bakınız, oysa ki bizde tam tersidir. Rızık evrenseldir. Bizde her doğan rızkıyla doğar. Ama birileri onun rızkını çalarlar. Bizde rızık evrenseldir. Yeryüzüne rızık yetesiye iner. Ama birileri gasp ettiği için diğer birileri açlıktan ve yetersiz beslenmeden ölürler. Kapitalizme göre açlık evrenseldir. Açlık evrensel olunca birileri bu evrensel açlıktan kurtulmak için yiyecek depoluyorlar. Onun için de Batı ülkelerinin depoladığı yiyecekler yeryüzü insanlığını belki bir 100 yıl doyurmaya yeter. Sadece Hollanda'nın kıta yükü demirbaş erzak olarak, yani olağanüstü zamanlar için sakladığı süt ve süt mamulleri, et ve et mamulleriyle Afrika'daki bir yılda ölen 95 milyon yetersiz beslenme ve açlıktan ölen insanlar 10 yıl beslenir diyor bir araştırma. İşte böyle. Yani bir yerde yaptığınız bir yanlış, Allah'a güvensizlik, paradigma üzerinde oynama, Allah'ın tanımını değiştirme, bir başka yerde insanları katletme anlamına geliyor. Devam ediyoruz.